Merhabalar, ben Doktor Lokman Hızmalı, Kırşehir Ahi Evran Üniversitesi Eğitim Araştırma Hastanesi'nde görevli doktorum. Enfeksiyon hastalıklarında çalışmaktayım. Bugün 13 Eylül Dünya Sepsis ve Sepsis Farkındalık Günü nedeniyle karşınızdayım. Yaklaşık 10-11 yıldır bu gün kutlanmakta, Dünya Sağlık Örgütü tarafından kabul edilmektedir. Sepsise geldiğimizde sepsis aslında klinik bir durumun toplamıdır. Klinik durumun toplamıdır. Bir enfeksiyon, bir kliniğin, bir hastalığın adı değildir. Dünyada yaklaşık 50 milyona yakın sepsis vakası görülmekte ve bunların 5'te biri, neredeyse 10-11 milyonu hayatını kaybetmektedir. Bu yüzden önemli bir klinik durumdur aslında. Daha geneline baktığınız zaman dünyadaki tüm ölümlerin neredeyse 5'te biri sepsise bağlı gelişmektedir. Peki sepsis dediğimiz şey nedir? Neyi ifade etmek istiyoruz? Sepsis aslında başta da söylediğim gibi bir hastalık adı değil, bir klinik belirtilerin, kliniğin toplamıdır aslında. Vücudumuzun olası ya da kesin bir enfeksiyona karşı verdiği düzensiz, kontrolsüz yanıttır. Yani vücudun kendi organlarına belli bir süre sonra saldırması, onlara karşı reaksiyon göstermesidir. Bu durum ciddi sonuçlara neden olabilir. Yani ölüme kadar sonuçlanabilir eğer kontrol edilmezse. Sepsis aslında belli bir klinikle kendini belli etmeyebilir. Sepsise ait özel bir belirti, semptom olmayabilir. Ya bu durum kişinin kendisi ya da hastalığına bağlı değişebilir semptomları. Ama genel itibariyle baktığınız zaman bir insanın solunum sayısının artması, yüzeyelleşmesi, kalp hızının artması, terlemesi, ateşinin çok yüksek ya da çok düşük olması, ciddi ağrıların olması, idrar çıkışının azalması, terlemesi, üşümesi, bunlar sepsisi düşündürecek bulgulardır. Öbür türlü hangi organda enfeksiyon varsa o organın kendine özgü semptomları ortaya çıkabilir. Sepsis ciddi bir durum dediğim gibi zamanla yarışılması gereken acil bir durumdur ve hemen tanı ve tedavi konulmazsa hastanın hayatını kaybetmesine neden olabilmektedir. Peki sepsis kimlerde risk faktörüdür? Yani kimler bu hastalığı, bu klinik durumu geliştirmek için risk altındadır? Baktığımız zaman yaşlılık olması, hastanın kronik bir akciğer, kronik bir karaciğer hastalığının olması, onun dışında Ciddi cerrahi bir girişim geçirilmesi, bağışıklık sisteminin çok düşük olması ya da onunla ilgili bir ilaç kullanıyor olması, bunlar sepsise zemin hazırlayabilir. Bu tür insanlar sepsise daha yatkın olabilir. Dediğim gibi sepsis ciddi bir durum. Maalesef sepsisi atlatan insanların bile yarısı neredeyse ömürleri boyunca bazı sorunlarla karşılaşabilmektedir. O yüzden süren devam edebilen bir klinik durum olabilir. Dediğim gibi erken tanı ve tedavi aslında hastalığın kontrolünde çok önemli. Bu yüzden Dünya Sağlık Örgütü sık sık sempozyum, kongre, kampanyalar düzenlemektedir. Buna rağmen sepsisin hala önemini koruduğu ve arttığını biliyoruz. Bunun nedeni de günümüzde yaşlılık nüfusunun artmış olması, immün sistemimizin bazı nedenlerle düşük olması, kronik hastalıklarımızın artıyor olması, özellikle akciğer, karaciğer, böbrek, kalp gibi önemli organlarımızın hastalıklarının artıyor olması, global düzeyde teknolojik gelişmelerle beraber cerrahi girişimlerin, invazif girişimlerin giderek artıyor olması ve maalesef dirençli mikroorganizmaların artık daha fazla görülüyor olması bu hastalığı nedenini artışta olduğunu, artmaya devam ettiğinin nedenleri arasında sayılabilir. Ayrıca biliyoruz ki biz 60 yaş üstü, 1 yaş altı, çünkü ölümlerin neredeyse çoğu 1 yaş altı çocuklarda ortaya çıkmakta ya da 65 yaş üstü insanlarda ortaya çıkmaktadır. Gebelik, obezite ve akciğer, karaciğer organ hastalıklarının olması ve bağışıklık sistemimizin artması bu hastaları çok daha ciddi sepsis gelişmesiyle karşı karşıya getirebilmektedir. Zaman önemli çünkü bu acil bir durum. Sepsis acil bir durumu ifade etmektedir. Dolayısıyla hızlı tanı ve tedavi ve uygun yaklaşımın, antibiyotiğin verilmesi insanın, hastanın hayatına kurtarabilir. Peki biz ne yapabiliriz? Yani sepsis hala önemli bir sorun ve giderek artmakta. Dünya Sağlık Örgütü, diğer sağlık kuruluşları çalışmakta bu konuda. Nedenlerine yönelik bu durumu kontrol altına alma ve farkındalığı artırma girişimlerinde bulunabiliriz. Özellikle bununla ilgili ciddi bilgilendirmeler, farkındalığı artıran çalışmaların yapılması, gereksiz ve rasyonel olmayan antibiyotiklerin kullanımının sınırlandırılması, enfeksiyon kontrol önlemlerinin ciddiyetle ele alınması ve el hijyeninin mutlaka önemle yapılması bu hastalığı önlemede belki de bir nebze iyileştirme yapılabilir.